Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'dayız. Ardahan'da Serhat süt ürünlerini sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? Kaptanpaşa Mahallesi, İnönü Caddesi, No yirmi yedi bölü A, Merkez Ardahan değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş iki altmış iki otuz beşten buraya ulaşabilirsiniz. Burası göbek adı Erdal olan Halil Yıldız'ın bu güzel Serhat süt ürünlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, Serhat süt ürünlerinin Ardahan'da satış mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Serhat süt ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. Burası Ardahan'da değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi bu güzel süt ürünlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, hakikaten organik ürünleriyle, ballarıyla, kaşarlarıyla sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Böylesine güzel bir mağazayı sizlere tanıtıyoruz. Gaz bulunur, köy yumurtası, yine korcala çörük peynir değerli dostlarımız. Burada hepsi mevcuttur aynı zamanda değerli dostlarımız. Evet, şimdi Serhat süt ürünlerine geldik. Bu güzel süt ürünlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, öncelikle buradan başlayalım. Gerçekten Ardahan'da Serhat Süt Ürünleri, Kaptan Paşa Mahallesi, İnönü Caddesi No yirmi yedi A, Merkez Ardahan'da değerli dostlarımız. İrtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz yetmiş sekiz iki yüz on bir yirmi yedi yirmi sekizden ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Taze kaşarlarımız, göbek kaşarlarımız burada. Yine köy peynirlerimiz, yine değerli dostlarımız gördüğünüz gibi tereyağlarımız ve de aynı zamanda yıllanmış kaşarlarımızla burada sizlere hizmetler sunuyor değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böyle amcalarımız da gelmişler. Burada en güzel bir şekilde Serhat süt ürünlerinden ne yapıyorlar? Alışverişlerini yapıyorlar değerli abilerimiz. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Burada Organik ürünleri sizlere en güzel bir şekilde tanıt, tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Görüyorsunuz değerli dostlar. Yine burada tabii ki zeytinlerimiz var değerli dostlarımız. Yine kaşarlarımız var. Kaşarlarımız da tabii ki eski kaşar bunlar. Evet, görüyorsunuz değerli dostlarımız. Eski kaşarlarımız en güzel bir şekilde sizlerin, değil mi? Kaymak yağlarımız. Evet değerli dostlar. Kaşarlarımız, eski kaşarlarımız sizin için tezgahımızda hazır bekliyorlar değerli dostlar. Yine değerli dostlarımız, he? Gazlarımız, evet köy gazlarımız değerli dostlarımız. Köy yağlarımız aynı zamanda yine dut pekmezlerimiz görüyorsunuz. Yine değerli dostlar ballarımız, pekmezlerimiz sizlere en güzel hizmeti sunuyoruz değerli dostlarımız. Yine hakiki zeytinyağlarımız ve de burada aynı zamanda gördüğünüz gibi her türlü burada ürünü bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine pekmezlerimiz, pestillerimiz, her türlü burada ürünü bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi değerli dostumuz aynı zamanda Erdal Halil Yıldız Bey'in bu güzel mekanını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Şimdi kendisiyle bir röportaj yapalım inşallah değerli dostlar. Evet sevgili dostlarımız, Ardahan'dayız. Ardahan'da Serhat süt ürünlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Şimdi çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Göbek adı Erdal, değil mi değerli dostum?
Evet abi.
Halil Yıldız'ın bu güzel mekanını en güzel bir şekilde tanıtmış olduk. Değerli dostlarımız, şimdi Halil Yıldız'ı tanıtacağız ama ondan önce cep telefonunu verelim değerli dostlarımız. Buradan da aynı zamanda siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Ee, sabit numarayı veriyorum. sıfır dört yüz yetmiş sekiz iki yüz on bir yirmi yedi yirmi sekizden ulaşabilirsiniz. Cep telefonu veriyorum. Erdal Halil Yıldız Bey'in sıfır beş yüz otuz beş iki yüz yetmiş iki altmış iki otuz beşten ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası nerede? Kaptanpaşa Mahallesi, İnönü Caddesi, No yirmi yedi bölü A, Merkez Ardahan'da değerli dostlarımız. Biz neredeyiz? Ardahan'dayız. Ardahan'ın orijinal ürünleri ve de hiç değişmemiş yürek olan, can olan Mükemmel hümanist insanların içindeyim ben değerli dostlarımız ve de e, hiç su katılmamış diyorum ben Doğu insanına. Değerli dostumuz Halil Yıldız Bey ile beraberiz.
Teşekkür ederim.
Değerli dostum Erdal Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Siz de iyisiniz. Hoş geldiniz.
Vallahi sizleri görmek, sizlerle beraber olmak zaten benim için büyük bir mutluluk, bir, büyük bir şereftir, onurdur gerçekten.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Doğu insanı can ciğer insanlar, Doğu insanı hiç bozulmamış organik insanlar diyorum ben.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Esnaflığınız, böyle hümanistliğiniz, böyle ikramlarınız, her şeyinizde gerçekten Türkiye'mizin en değerli, en güzel insanlarısınız.
Ne mutlu bize. Ne mutlu bize.
Vallahi helal olsun. Ben gurur duyuyorum. Bir seneden beri içinizde olmak bana büyük bir mutluluk veriyor, şevk veriyor, haz veriyor.
Allah razı olsun.
Gurur duyuyorum ben sizlerle.
Bizi de bizi de gururlandırdınız. Çok teşekkür ederim.
Ne demek abi? Ne demek?
Sağ olun, var olun.
Bunu hak ediyorsunuz. Ziyadesiyle hak ediyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun değerli dostumuz. Kaç seneden beri bu işi yapıyorsun? Öncelikle onu soralım.
Evet. yirmi üç yıldır bu işi yapıyorum efendim.
Hey maşallah, subhanallah.
Tam yirmi üç yıl oldu, evet.
Diyorsun bu işle, bu sütle, bu organik ürünlerle haşır neşirim yirmi üç sene.
Aynen, aynen. Tam yirmi, aynen öyle.
Ömrümü verdim diyorsun.
yirmi üç yılımızı verdik.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
Evet.
Hizmet verdin Ardahan'da.
Aynen.
Ne güzel değerli dostum.
Aynen. Hep de bu cadde üzerinde oldu.
Değil mi?
Ve esnaflığım, evet.
Değil mi? Ne güzelsin be abicim.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Tabii burada ürünleriniz, eski kaşarlarınız var.
Cümle. Tabii eski kaşarımız.
Onlardan bahsedebilirsin aynı zamanda.
Eski kaşarımız, taze kaşarımız, göbek kaşarlarımız. Yani süt ürünleri aklınıza ne geliyorsa hepsinden bulunduruyoruz, evet.
Gazımız var aynı zamanda. Değil mi? Hindi de var.
Tabii kaz etimiz de var. Hindimiz yok da kaz etimiz var.
Kaz etimiz var.
Evet, kaz etimiz var.
Evet. Yanıltmayayım ben seni aynı zamanda.
Ee, yok. <clears throat> Tabii pestil çeşitlerimiz.
Pestilimiz var. Yağ görüyorum abi.
E, zeytinyağı yeni getirdim. Daha, daha önce hiç satmamıştım. İlk defa bir abimiz gönderdi.
Sağ olsun, var olsun.
Burada, evet, burada bakalım inşallah tutar. Ama hakiki zeytinyağı satıyoruz.
İnşallah diyoruz. Bak, farkına vardım zaten.
Evet, evet.
Çok güzel. Hakikaten. O Gemlik, Gemlik'ten mi geldi?
Yani gerçekten de birinci sınıf, yok, Aydın'dan geldi.
Aydın'dan geldi.
Aydın'dan.
Aydın, Gemlik güzel zaten bu bölgelerin zeytinyağları.
Evet, Aydın'dan geldi.
Zeytinyağı aynı zamanda biliyorsunuz.
Tabii ilaç.
Yaşamak istiyorsa zeytinyağı hem içsin, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Tereyağımız da öyle. Tereyağımız da çok kaliteli yağdır.
Evet, evet.
Ee, orijinal süt yağındandır yani.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Pekmezleriniz var. Balınız var.
Pekmezlerimiz Erzurum'dan. Evet, ballarımız Ardahan balları.
Değil mi?
Evet.
Ardahan balı.
Ardahan, evet.
Evet.
Bal çeşitleri hepsi Ardahan'ın balıdır. Zaten şöyle yakından da gösterebiliriz. Ardahan arıcıların kendi balı.
Değil mi? Değil mi? Bu mu?
Evet, evet, şunlar şunlar.
Şunlar mı?
Evet hocam.
Evet.
Evet, Ardahan'ın
Arıcılar yetiştirebileceğin kendi balıdır.
evet arıcıların ve yetiştiricilerin kendi balını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Görün burada aslanlar gibi Ardahan'da kendi arı yetiştirici birliğinin Ardahan Birlik Bal diye süzme çiçek balı aynı zamanda değerli dostlar.
Evet.
Hakikaten böylesine e, burada bal üzerinde bir uğraş var, bir çaba var. Onlara da aynı zamanda selam olsun diyoruz. Bu güzel dostları da kutluyoruz.
Teşekkürler.
Bala sahip çıkmışlar.
Sağ olun. Evet.
Helal olsun. Evet değerli dostlarımız, hakikaten tabii sağlıklı yaşamak herkesin aynı zamanda hakkıdır diyoruz. Tabii ki e, sizler sağlığınıza dikkat ederseniz uzun yaşarsınız ve de sağlıklı yaşarsınız. Değil mi?
Aynen.
Acı çekmeden Rabbine, Mevla'ya kavuşursunuz.
Amin.
Ama ama bu organik ürünlerden faydalanmazsanız oram ağrıyor, buram ağrıyor, ona hastaneye de aşağı inmezsiniz. Ondan sonra acı çekerek de Mevla'ya gidersiniz, değil mi?
Aynen, aynen dediğin gibidir abi.
Değerli dostumuz.
Sağ olasın.
Evet.
Hı hı.
Evet değerli dostlarımız, var mı diyeceğimiz başka bir şey?
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bize ikram oldunuz. Sağ olun, var olun.
Afiyet olsun. Ne demek?
Değerli dostlarımız, doğuya do- e, doyamam. Hakikaten bu güzel insanlar, bu güzel dostlar bizler için hakikaten çok değerli, çok kıymetli insanlar. E, esnaflığı çok güzel, işlerini çok güzel yaparlar. Bir ürün mü yetiştirdiler, su katmadan tertemiz bir şekilde ortaya koyarlar. Kalıbımı basarım bu insanlara aynı zamanda. Değerli dostlarımız, en son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalalım değerli dostumuz? Serhat Süt ürünlerine kalalım değerli dostlarımız.
Süt ürünlerinde.
Sizleri şiddetle Serhat Süt Ürünlerine bekliyoruz. Değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın değerli dostlarımız.